Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir oyun videosu daha çekeceğim. PUBG'yi bu sefer düzeltmeye karar verdim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Parmaklarımı ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Dur, kamerayı şuraya koyayım arkadaşlar. Böyle de olmadı arkadaşlar. Durun, telefonu ters çevireyim. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi size PUBG'yi tanıtacağım. PUBG Mobile'im artık açılır. Hesabını kurdum. Bir oyun videosu daha çekmiştim ya. Onu hatırlıyor musunuz? Onda başka bir oyunu tanıtmıştım. Evet arkadaşlar, şimdi adamımı yapıyorum. Özür dilerim arkadaşlar, bunun biraz gıcık oldu. Evet, adamım kel olacak. Kullanıcı ismi diyor. Yunus Efe 08. Tamam. Bu isim daha önceden alınmış diyor. Tamam. O zaman Yunus Efe 0845 yapalım o zaman. Bu isim de alınmış. O zaman Yunus Efe Aktaş koyalım. Aktaş koyalım. Heh, bu ismi kabul etti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu tanıtacağım. Arkadaşlar, oyun videom bittikten sonra bir video daha çekeceğim. O da Big Box videosu olacak. Big Box yapacağım. Normal çocuklar gibi çek bir oyun daha tanıtıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Tamam.
Arkadaşlar bir dakika, parmaklarımı ayarlamaya çalışıyorum. Dur şöyle. Heh. Tamam. Bir dakika. Şunu şuraya koyayım. Bir dakika, buna basmam gerek. Göte bas. Neyse arkadaşlar, ekip almadan oynayacağız. Ekibi kendisi alıyor. PUBG'deki mikrofonu açmayacağım arkadaşlar. Çünkü konuşmayacağım hiçbir ekiple. Bir keresinde PUBG tarafından dolandırılmıştım. Bir böyle ekiple adam ben ona istek atmıştım. Kabul etti, bana say dedi, saydım. Kapattı isteği. Açtım isteği, kabul etti. Ben de bir saniye arkadaşlar. Kafamı kaşıdım arkadaşlar. Kafam kaşındı da. Arkadaşlar bu ses bilgisayarımın sesi. Bir de şu arkadaşa vurmak istiyorum. Durun. Dur şu arkadaşa elma atacağım. Arkadaşlar. Ay yanlış yere attım. 9 elmam vardı ya. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika ekran boş kalacak. Özür dilerim arkadaşlar. Telefonu bırakmam gerekti. Evet. Uçağımızın rengini değiştirebiliyoruz ama ben değiştirmeyi bilmiyorum. Yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım arkadaşlar. Özür dilerim. Şöyle kamerayı şuraya alayım. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Oyunun kullanım kılavuzunu gösteriyor bize. Şu an öğretici başlangıcındayız. Özür dilerim arkadaşlar, bunu fark etmedim. Hesap hatası diyor arkadaşlar yine. Yine hesap hatası dedi. Ay Allah. Arkadaşlar çok fena düştü. Maç uçağını yeniden başla.
Tamam. Arkadaşlar tamam demeyecektik. Arkadaşlar ağ bağlantısını kontrol et diyor. Çünkü ya mobil veri paylaşımını mı açmışlar? Televizyona mı bağlı? Televizyona mı bağlı? Bir dakika. Ne? Televizyona mı bağlı? Arkadaşlar televizyona da bağlı galiba. Telefon arkadaşlar. Çünkü burada televizyona bağlı işareti var. Anne burada televizyona bağlı işareti var. Bir televizyona bağlanmış bu.
Çık o zaman.
Çıkılmıyor.
Getir ben buraya ya. Kimin telefonun şeyine bağlandın?
Kendi kendine.
Ya şu Bluetooth'ta ne işin var senin?
Bluetooth'u açmadım ki ben.
Açmışsın. Nasıl açmamışsın?
Ben açmadım ki.
E, geri zekalı mısın sen? Ne yapıyorsun? Bu bütün her şeysi gidiyor o televizyona. Bağladığın zaman.
Neyse arkadaşlar. Şimdi odaya geri gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi odaya geri gidiyoruz. Bakın şöyle bir zil parçası taktım. Benim odama girip girmeyenler ona basacak. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz. PUBG'yi açıyorum arkadaşlar. Kamerayı taşıyayım. Taşıdım arkadaşlar. Telefonu ters çevireyim. Oldu arkadaşlar. Evet. Buna basayım arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Parmağım değmek zorunda oraya da. Bir dakika arkadaşlar, kılıfı çıkarayım. Telefon kılıfını. Kılıfını çıkarırsam daha rahat olur. Bir dakika arkadaşlar, parmağım uzanamıyor. Döndüreyim telefonu.
Arkadaşlar kamerayı şuraya koyayım. Herkes bu özellikle çekiyormuş YouTube videolarını. Ben de YouTube'a bu videoları bir uygulamayla atıyorum. Şimdi size o uygulamanın ismini göstereceğim arkadaşlar. Eğer siz de bir oyun tanıtmak istiyorsanız şu ismi yazmanız gerekiyor Play Store'unuza. Bu ismi yazmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bak arkadaşlar, parmaklarımı ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bir dakika, parmaklarımı ayarlamaya çalışıyorum. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim, daha yeni kalktım da. Oyun videosunu yeni çekiyorum. Evet arkadaşlar. Dişim şişik gibi gözüküyor ama şişmedi. Sadece yanaklarım tombiş. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başladık. Şuraya şu adama elma attım. Ama atamadım ona. Sesli sohbeti açın diyor. Ama açamam. Ya maçtan çık şey diyor. Ah. Özür dilerim arkadaşlar. Durdurmam gerekiyor videoyu. Videoyu durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi telsizimi açacağım. Arkadaşlar mikrofon değil. Hey merkez. <laughs> Hey merkez falan diyebilirsiniz mesela, yalandan öyle. Hoparlörü de açayım. Bir dakika, tüme basacağız buradan. Heh. Evet arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar, telefon biraz yavaş çalışıyor.
Omzum ağrıdı. Neyse arkadaşlar, oyun devam edelim. Böyle yapıyorum çünkü kaşım kaşındı. Evet arkadaşlar, tam evlere doğru iniyoruz. Çok mutluyuz. Çok mutluyum şu anda çünkü evlerin oraya iniyoruz. Adam bizi evin orasına götürüyor. Bir dakika. Kaşımı kaşıdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adam bize götürüyor şimdi. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi adamla oynayacağız. Ekiplerimizle oynayacağız. Hey hey, beni duyuyor musunuz? Hey hey, beni duyuyor musunuz? Dur arkadaşlar. Megafon açayım. Megafonu açayım. Şşş, sakın konuşmayın arkadaşlar. Megafonu açacağım. Megafonu açacağım arkadaşlar. Herkese merhaba. Benim adım Yunus Efe Aktaş. Arkadaşlar size demiyorum. PUBG'dekilere diyorum. Hasan Özdemir çıkmış maçtan. Neyse arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Kapatayım şunları. Neyse, hoparlör açık kalsın. Heh, mikrofon kapalı olsun. Tamam. Arkadaşlar, birisi bize ateş ediyor. Arkadaşlar, oyun dondu. Ha, çıktı. Tamam arkadaşlar, o zaman bitirelim oyunumuzu. Oyun videomuzu. Görüşürüz.